Sevgili arkadaşlar, gelelim on birinci soruya, klonlama sorusu. L G S'de klonlamayla alakalı soru kesinlikle gelecek diyorum. Gerçekten gelecek. Çünkü konular az ve klonlama çok önemli bir konu. Lisede bunun devamı gelecek. Şimdi bu klonlama gelecek dedik madem. Siz o zaman iyi dinleyin. Klonlama neydi? Bir canlıdan alınan hücre çoğaltılarak o canlıya benzer tıpatıp genetik olarak benzer yeni bir e, canlının oluşturulmasıdır. Burada tanımını vermiş. Bakın şimdi bunu çok gördünüz daha önceden sorularda. Biliyorum çünkü sizler çalışkansınız. Soru çözüyorsunuz. A koyunu, koyunun vücut hücresi alınır. Vücut hücresinin D N A'sı alınır. Bak, vücut hücresinin D N A'sı alınır. B koyununun yumurta hücresi alınır. Yumurta hücresinin de çekirdeği çıkartılır. Çekirdek çıkartılıp ne olur? Atılır. Geri ne kalır? Şöyle boş bir hücre kalır. Sitoplazma kalır. Sonra A koyununun D N A'sı B koyununun yumurta hücresine aktarılır. Aktarıldı mı? Evet. Bakın. Şu genetik olarak A koyununa benzer. Niçin? E çünkü D N A A'dan geliyor. O yüzden buna niye benzesin ki? D N A'sı yok abi. D N A'sı ne olmuş? Alınmış, atılmış, çıkartılmış. Sonra hücre çoğaltılarak embriyo oluşturulur. Embriyo nasıl oluşturulur arkadaşlar? Mitoz bölünmelerle. Şu arada mitoz var. Mitoz. Tamam. Bölünme. Yani o zaman şu embriyo da kime benzer? Yok, şöyle adım adım gidelim. Embriyo kime benzer? Buna benzer. E bu kime benzerdi? Buna benzerdi. Demek ki bizim bu embriyomuz A koyununa benzer. Embriyo başka bir dişi koyunun rahmine yerleştirilir. Arkadaşlar ve dokuz ay on gün sonra bu ne olur? Yavrular. Peki bu C koyunun hükmü nedir? Taşıyıcı anne. Bu C koyunu taşıyıcıdır. Bir yavru oluşur. Yavru kime benzer? Şu embriyoya benzer. Embriyo kime benzer? Şuna benzer. Bu kime benzer? A'ya benzer. Yukarıda klonlama işlemi gösterilmiş ve sonuçta doğacak koyun soru işareti. Hangisi doğrudur? A koyunu ile aynı özelliktedir. Evet, A koyunu ile aynı özelliktedir. B koyunu ile aynı özelliktedir. Hayır, B'ye benzemez. C koyunu ile, hayır, C de benzemez. Hiçbirine benzemez. Ya git oradan. A'ya benzer. Cevap A şıkkı arkadaşlar. Tamam. Gelecek dediysem gelecek. D N A kimdense ona benzer. Bir araştırma ekibi koyu yeşil renkli ve yeşil desenli bitkilerin bulunduğu bir bölgede koyu yeşil renkli ve yeşil desenli böceklerin yaşadığını ve bu böcek türlerinin sayıca birbirine eşit olduğunu görmüştür. Hem koyu yeşil renkli bitki hem de böcek varmış. Hem de yeşil desenli bitki hem de böcek varmış. Hmm, bak yeşil böcek, yeşil desenli böcek. Burada da bitkiler ve e, koyu bitkilerle desenli bitkiler varmış. Tamam. Bir süre sonra bölgede görülen salgın hastalıktan dolayı koyu yeşil renkli bitkilerin yok olduğu. Koyu yeşil renkli bitkiler ne olmuş? Yok olmuş. Yani koyu yeşil renkliler farkındaysanız yok. Yok olmasıyla birlikte bölgede desenli böcek sayısında artış yaşanırken koyu yeşil böceklerin sayısı azalmış. Ha, ne diyor? Bak. Koyu bitkiler ölünce koyu böcekler de ölmüş. Hmm, koyu bitkiler ölünce koyu böcekler de ölmüş. Yeşil böcekler artmış. Tamam. Burada da zaten onu resmetmiş. Bak koyu böcekler ne olmuş? Azalmış. Yeşil böcekler sayıca artmış. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar, koyu yeşil renkli böcekler yaşama şanslarını artırmak için modifikasyona uğrayarak gen yapısı değişmiş. Lan git oradan be, modifikasyonla gen yapısı değişir mi ya? İyicene çuvallamış. A şıkkı olamaz. Değişen çevre şartlarına uyum sağlayan yeşil desenli böcekler mutasyona uğrayarak hızla çoğalmıştır. He, iki dakikada hemen böcek mutasyona uğradı. Ha? Git oradan be. Değişen çevre şartları, yani bitki ölünce mutasyon mu olur arkadaşlar ya? C şıkkı. Şunu bir şey yapayım ya. B şıkkının üstünü çizeyim. Heh, C şıkkı. Koyu yeşil renkli böcekler değişen ortam şartlarına uyum sağlamakta zorlandıkları için sayıları azalmıştır. Evet arkadaşlar. Niçin? Cevap C şıkkı. Yani şimdi koyu yeşil böcekler farkındaysanız e, kendileri gibi görünen bitkiler azaldığı için kendilerini gizleyememişlerdir, değil mi? Yani kabak gibi sırıtmışlardır ve diğer böcekler, yılanlar, kuşlar onları avlamıştır. Bizim şu böcekler ise fazla kolay fark edilmemiştir. Neden? Çünkü şunların arasında bitki zannetmiştir avcılar. O yüzden arkadaşlar bizim e, bu bitkiler şey bitkiye benzedikleri için avlanmamışlardır. Yani bunları kimse yememiştir. Şunlar ise bunlar kendilerini gizleyememişlerdir. Şu koyu bitkilerin arasında gizliyordular kendilerini ama artık gizleyemedikleri için bunlar av olmaktan kurtulamamışlardır. Uyum sağlayamadıkları için sayıları azalmıştır. Cevap C şıkkı. D'ye bakalım. Değişen ortam şartları yeşil bir desenli böceklerin daha kolay av olmasına neden olmuştur. Evet arkadaşlar, az önce bunu anlatıyorduk. Geçelim diğer soruya. Cevap C şıkkı.
Eğrelti otunun ve ortanca çiçeğinin yetiştiği alanlarla ilgili tablolar aşağıdaki gibi verilmiştir. Eğrelti otu, ortanca çiçeği. Bakalım. Bölgede havanın nemi, yani su miktarı demek. Yüksek, düşük. Eğrelti otunun boyu iki metre yirmi beş otuz santim değil mi? Yani su fazla olunca uzun oluyor. Sizce bu hangi kavramdır? Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon, varyasyon, doğal seçilim, yapay seçilim. He? Hangisidir? Arkadaşlar çok su olunca uzun oluyorsa bu modifikasyondur değil mi? Modifikasyon. Şuraya modifikasyon yazalım. Modifikasyon. Tamam. Bu modifikasyondur. Şimdi gelelim ortanca çiçeğine. Yetiştiği toprağın yapısı asidik toprakta kırmızı, bazik toprakta da mavi. Arkadaşlar, arkadaşlar bu da modifikasyon değil mi? Ya bu çiçekler modifikasyon. Yani genin işleyişi değişiyor, yapısı değil. Bu tablolara bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Hadi yorumlayalım. Modifikasyon dedik, yorumladık. Modifikasyonla alakalı bir sürü yorum yapılabilir. Eğrelti otunun boyunun nemli ortamda daha uzun olması modifikasyona örnektir. Değil mi? Ortanca çiçeğinin yetiştiği toprağın yapısına göre kırmızı veya mavi renk olması kalıtsal olmayan bir değişikliktir. Yani modifikasyondur diyor. Nemli bölgelerde yetişen eğrelti otu ile kurak bölgede yetişen eğrelti otunun yapısında bulunan nükleotit çeşitleri farklıdır. Arkadaşlar niye? Aynı eğrelti otu değil mi? Aynı eğrelti otu ise nükleotit çeşitleri nasıl farklı olsun? Zaten bak nükleotit çeşidi farklıysa mutasyona uğramış demek oluyor. Yanlış. Cevap bir ile iki. B şıkkısı. Geçelim dördüncü soruya. Aşağıda iki farklı ailenin çekinik bir genle taşınan hastalığın genetik yapısı modellenmiştir. Şimdi birinci ailede baba, bir bakalım şuraya, taşıyıcı oluyor bu. Mavi siyah taşıyıcı, mavi sağlıklı, hasta bir de. Birinci ailede baba taşıyıcı, anne hasta. Şöyle yazıyorum. Baba taşıyıcı, taşır, taşıyıcı. Bu da hasta. Ee, burada ikisi de ikisi de taşıyıcı. Tamam. Şimdi bakalım. Taşıyıcı erkek, hasta kız. Allah rahmet eylesin diyeceğim. <laughs> Sağlıklı, sağlıklı, sağlıklı.
Buna göre yanlış olanı soruyor. Birinci ailede kız çocuğunun hasta olmasının tek nedeni annenin hasta olmasıdır. Kız çocuğunun yarısı anneden yarısı babadan gelmiyor mu? Anneden de hasta gelmiş, babadan da hasta gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar tek suç annenin değil. Tamam. O yüzden yanlışı soruyordu A şıkkı. Bakalım. iki numaralı iki numara ile gösterilen yere hasta kız çocuğu çizilebilir. Yani babadan şu siyah, anneden de siyah gelince hasta çizilebilir. Doğru. Bir numara ile gösterilen yere taşıyıcı erkek çocuğu çizilebilir. Taşıyıcı erkek, yani bu erkek olabilir, evet. Taşıyıcı da olabilir. Nasıl? Anneden hasta gelir, babadan da mavi gelir, taşıyıcı olabilir değil mi? Allah Allah, neden olmasın ki? Birinci ailenin grafikte çizilen hasta kız çocuğu ile ikinci ailenin erkek çocuklarından biri evlendiğinde, yani şu hastayla şu evlenince bundan kesin siyah gelecek, bundan da kesin mavi gelecek, taşıyıcı olur değil mi? Doğacak çocukları hastalıklı geni taşır. Bak taşır diyor. Hastadır demiyor. Bu da doğru. O yüzden cevap A şıkkısı. Ve gelelim Hazreti Mendel amcamızla alakalı bir soruya. Mendel amcamız bezelyelerle yaptığı çaprazlamalarda oluşan dölleri tekrar çaprazlayarak tohum renginin diğer kuşaklara nasıl aktarıldığını açıklamaya çalışmıştır. Bakalım ata bezelyeler A sarı, B yeşil. Birinci kuşak hepsi sarı olmuştur. Arkadaşlar ilginç. İkinci kuşaktaki bezelyeler yeşil olmuştur. Bak şimdi şu yeşil. Var ya şu yeşil. Yeşil. Kesin bu çekiniktir arkadaşlar. Biz bu çekiniktir. Neden? Ya hepsi sarıysa bu çekiniktir. O zaman biz buna küçük A küçük A, özür diliyorum. Buna küçük A küçük A diyelim. Buna da ee, büyük A büyük A mı diyelim? Büyük A büyük A desek ne olur? Hepsi büyük A küçük A olur değil mi? Şöyle büyük A küçük A desek ne olur? Ee, şuradan küçük A, şuradan da küçük A gelince bir tanesi yeşil olmak zorunda değil mi? O zaman bu da büyük A büyük A, doğru mu? Neden öyle dedim? E çünkü büyük A büyük A küçük A küçük A olunca e, büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A olur ve hepsi e, sarı olur. Eğer şurada bir tane küçük A olsaydı mesela, o zaman şu küçük A ile şu küçük A'ların bir tanesi gelince yeşil olurdu. O yüzden şu homozigot, bu da homozigot. Peki o zaman bunların hepsi nedir? Şunların hepsi? Bunların hepsi büyük A küçük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, Büyük A küçük A. Büyük A küçük A değil mi? Heh, süper. O zaman büyük A küçük A'ları aldığın zaman ne olur? Bak şöyle. Büyük A büyük A değil mi? Büyük A küçük A. Doğru mu? Bunları biliyor musunuz? Büyük A küçük A. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Bunlarla ilgili bayağı bir soru çözeyim. Büyük A küçük. Hayır. Küçük A küçük A. Nasıl oldu bu? Arkadaşlar anlatıyorum. Büyük A ile büyük A yaptık. Evet. Büyük A küçük A. Evet. Büyük A küçük A. Evet. Ya küçük A büyük A. Küçük A küçük A. Tamam. Buna göre aşağıdaki veren yanlışı soruyor. Sarı tohum geni yeşil tohum genine baskındır dedi. Zaten burayı okumadan biz onu tahmin ettik. Birinci kuşaktaki bezelyelerde sadece sarı tohum geni vardır. Birinci kuşaktaki hayır. Küçük A da var. Yeşil tohum geni de var. A yanlış. Bize direkt yanlışı soruyordu ya. Direkt yanlışları buluyoruz. Bir önceki şıkta da A şıkkıydı ya. Bir önceki soruda. Birinci kuşakta bulunan K, L, M, N bezelyeleri yeşil tohum geni fenotipte etkisini göstermiştir. Birinci kuşakta bulunan K, L, M ve N bezelyelerinde K, L, M ve N bezelyelerinde yeşil tohum geni fenotipte etkisini göstermemiştir. Ha, göstermemiştir diyor. Evet, göstermemiştir. Yeşil tohum geni olan küçük A etkisini göstermemiştir. Az önce göstermiştir okudum. A ve B bezelyelerinin genotipleri homozigot özelliktedir. A ve B. Evet, homozigot. Büyük A, büyük A, küçük A, küçük A. Doğru. Bu da doğruydu. İkinci kuşak bezelyelerde hem saf döl hem de melez vardır. Bak hem saf var, hem saf var, hem de melez var değil mi? Evet. Geçiyoruz diğer soruya. Cevap A şıkkı burada. Evet. Yukarıdaki tablodaki sembollerin her biri bir nükleotidi temsil etmektedir. Şu adenin ise şu timindir. Değil mi? Anahtar kilit ilişkisiyle çalışır. Şu guanin ise şu sitozindir. Bu semboller kullanılarak aşağıdaki D N A modeli oluşturuluyor. Bak adeninle timin. Biz onlara hatta isim verelim direkt. Adenin ise timindir değil mi? Timindir. Küçük harf olsun neyse. Şu guanin ise o zaman bu da sitozindir değil mi? Sitozin ya da C. Bakalım adenin timin, adenin timin. Oo bak adeninle timin. Guanin sitozin. Şu doğru mu? Evet doğru. Guanin sitozin, adenin timin. Süper. Heh. Ee, X, Y. Burası arkadaşlar şurası onarılamaz. Şurası onarılamaz değil mi? Burada bir hata var. Burası onarılamaz. Ama burası onarılabilir değil mi? Çünkü e, şurası neydi? Sitozindi. Bu guanindir değil mi? Guanindir. Z guanindir. Heh. Hangisi yanlıştır? Bize yanlışı soruyor.
Siyah ok sembolü timin nükleotidini temsil ediyorsa bu da sembolü e, adenini. Doğru. Biz de aynısını dedik. Bu doğru. X ve Y yerine iki tane ok nükleotit çifti getirilemez arkadaşlar. Yani X ile Y yerine X ile Y yerine şununla iki erkek getirilir mi? Bu erkek olsun, bu dişi olsun, bu erkek olsun, bu dişi olsun. İki erkek getirilemez. Cevap B şıkkı. Bu sembolü sitozin nükleotidi ise sembolü adenindir. Yani şu sitozin ise sitozin ise arkadaşlar, değil mi? Şu guanin olur, değil mi? O zaman şu da adenin olabilir. Doğru arkadaşlar. Doğru. Yeter ki guanin demesin de buna. Bak şuna sitozin derse şuna guanin demesin. Hata olur. Çünkü sitozinle guanin karşılıklı eşleşmesi lazım. Bu guanin değilse arkadaşlar adenin ya da timin diyebilir. Rahat. Z yerine bu yazılıyorsa gelerek Z yerine bu gelerek yeni bir mutasyona neden oluşur. Z yerine e, ok sembolü gelerek onarım tamamlanırsa mutasyon olur. Arkadaşlar Z yerine bu gelirse ne olur? Mutasyon olur. Neden? Çünkü Z yerine bunun gelmemesi lazım. Neyin gelmesi lazım? Şu siyah okun gelmemesi lazım. Şunun gelmesi lazım. Şu. Şunun gelmesi lazım değil mi? Normalde bunun gelmesi lazım. Bunun yerine yanlış bir şey gelirse mutasyon olur sevgili arkadaşlar. Bu da doğru. Değişmiş olur yani. Cevap B şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soruyu okuyoruz. <coughs> Affedersiniz. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınlarının öğle vakti kuzey yarım kürede dik olarak yere düştüğü enlem yengeç dönencesi olarak adlandırılır. Yengeç dönencesi. Yani şu çizgiyi bilim insanları böyle kendileri canı sıkıldığı için rastgele çizmemiş. Yani güneş ışınları buraya kadar anca dik geliyor. Yani şurada insanın gölgesi olmaz ama şu dışarıda olur. Tekrar şey yapayım. Yani şunu demek istiyorum. Şuradaki insanların, şu aradaki insanların yirmi bir Haziran öğle vakti gölgesi olmaz. Gölgen oluyorsa sen yengeç dönencesinin dışındasındır. Yani şuradasındır ya da şuradasındır. E, yirmi bir Aralık'ta da arkadaşlar aynı muhabbet bu sefer burada geçerli olur. yirmi bir Aralık'ta da sen eğer buralardaysansa gölgen olmaz. Neden? Çünkü güneş dik geliyor öğlen vakti. Kafan yanıyor. Dolayısıyla bilim insanları bunları rastgele çizmemiş. Ben öğretmene diyordum hocam bu çizgiler nasıl belli olmuş lisedeyken. Hocam diyordu ki Oğlum bilmiyorum karıştırma falan diyordu. Bilmiyorum bile demiyordu. Soruyu sorduğum için kızıyordu. Arkadaşlar yani bilim insanları bakmış yirmi bir o tarihte insanların gölgesi olmuyor. Bak biraz daha yukarı çıkmış, kuzeye doğru çıkmış ekvatordan. Tamam mı? Bakmış yukarı doğru çıkıyor ekvatordan. Yukarı doğru değil de kutba doğru gidiyor. Bakıyor gölge, öğlen vakti herkesin gölgesi e, yok. Aa, buradan itibaren var. O zaman burayı bir sınırlandıralım şöyle. Burası yengeç dönencesi olsun tarzında. Ne dedim? yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesinde öğle vakti gölge olmaz. Şimdi buraları okuduk arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şöyle tarihler var. Şekil bir, şekil iki. Şekil birde güneş ışınları. Şurası dünyanın tam merkezi olsun. Dünyanın merkezine e, gelen ışın şöyle düz çizdiğin zaman güneşe doğru. Değil mi? Kuzey yarım küreden geliyor. O zaman burası kuzey yaz, güney kıştır değil mi? yirmi bir Haziran'dır değil mi? yirmi bir Haziran'dır sevgili arkadaşlar. yirmi bir, yirmi bir Haziran'dır. Şimdi şuraya bakalım. Dünyanın merkezi burası. Merkezine gelen ışın e, şöyle dün, nereden geçiyor? Ekvator şu ya, ekvator. Bak, ekvatorun güneyinden geliyor. O zaman ekvatorun güneyinden geliyorsa merkeze geçen ışın burası da yirmi bir Aralık'tır. Aralık. Harika. Harika. Ekvator bazen belli olmuyor da size tavsiyem ekvatoru şöyle ne yapın? Önce çizin siz, tamam mı? Şimdi yirmi bir Haziran yirmi bir Aralık dedikten sonra arkadaşlar bununla ilgili artık yorum yapmakta özgürüz. Şekil birdeki konum yirmi bir Haziran tarihinde, şekil ikideki konum yirmi bir Aralık tarihindedir. Doğru arkadaşlar. Şekil birdeki tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya, güney yarımkürede ise geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Ya yirmi bir Haziran'da gündüzler maksimum mudur kuzeyde? Kuzeyde gündüzler, gündüzler max, güneyde geceler max. Bu saatten sonra ne olur? Kuzeyde gündüzler kısalmaya, güneyde geceler kısalmaya başlar. Arkadaşlar aynısını diyor. Kuzeyde gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya. Güneyde geceler kısalmaya. Doğru arkadaşlar. Şekil ikideki konum itibaren, konumdan itibaren, şekil ikideki bundan itibaren, yani yirmi bir Aralık'tan itibaren kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaya başlar. yirmi bir Aralık değil mi? E, kuzey yarımkürede kış yaşanır. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Çok hızlı konuşuyorum ya. Neden acaba? Dikkatiniz dağılıyor, anlamıyorsunuz olabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben kendimi düzeltmeye hazırım. Yeter ki sizler eleştirel, saygılı bir şekilde eleştirel yazın.
Gelelim bir diğer soruya. Sondan üçüncü soru yanlış hatırlamıyorsam. Bitki yetiştiricisi olan Kerem Bey Türkiye'de birçok il gezerek farklı özellikteki topraklardan eşit miktarda alarak özdeş bitkilerle aşağıdaki deneyi yapacaktır. Kerem Bey P H değerini ölçtüğü Antalya, Kocaeli ve Ağrı'dan aldığı toprakları özdeş saksılara koyarak bitkilerin ilk boyunu ölçüp gelişimlerini incelemiştir. Bakalım arkadaşlar, Antalya'dan aldığı asidiktir, asittir. Kocaeli'den aldığı nötrdür. Ağrı'dan aldığı baziktir. Bitkileri saksılara diktikten üç hafta sonra bitki boylarını ölçüp aşağıdaki grafiği oluşturuyor. Bakalım Antalya'dan aldığı şu kadar uzamıştır. Şu ilk boy, şu son boy. Kocaeli'den aldığı. Yine ilk boyları hepsinin aynı değil mi? Bakın hepsinin ilk boyları mor renkleri aynı. Bayağı bir uzamıştır. Arkadaşlar Ağrı'dan aldığı bayağı bir uzamıştır. Bakın P H'lerini yazıyorum. Antalya'nın P H'si beş. Ortalama beş yazıyorum. Ee, buranınki yedi. Yani buranınki de sekiz yazıyorum. Demek ki P H arttıkça niye yani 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 P H arttıkça P H arttıkça artınca iyi oluyor. İyi oluyor. Yani yani bitki seviyor bu işi. Uzuyor. <laughs> Bu grafiğe göre asidik, bazik ve nötr topraklar bitki gelişimini farklı etkiler. Doğru. Asidik pek iyi etkilemiyor. Nötr orta etkiliyor. Bazik süper etkiliyor. Bu bitki bazik özellikteki toprakta daha fazla uzamaktadır. Evet. Antalya'dan alınan toprağa kalsiyum hidroksit O H var, gördünüz mü? O H yani bazik. Bu bazdır. Eklenirse bitkinin boyu daha fazla uzar. Yani baz eklersen sen olur. E, seviyor dedik. Cevap bir, iki, üç. D şıkkı. Geçelim arkadaşlar bir diğer soruya. Ve bu soruyu okurken arkadaşlar aklıma Hakkari geldi. Canım Hakkari. Çok özledim. Ben Trabzonluyum arkadaşlar. Hakkari'li değilim ha. Ey gidi Hakkari. Deniz de var burada. Hakkari'ye benzemiyor ya. Deniz var. Neyse bakalım. Bismillah.
Açık hava basıncı atmosferdeki gazların ağırlıkları nedeniyle yeryüzüne uyguladıkları bir basınçtır. Yerden yükseklere çıkıldıkça gazların ağırlığı azalır, deniz seviyesine inildikçe atmosferdeki gazların ağırlığı artar. Aşağıda deniz seviyesinden belirli bir yükseklikte bulunan A, B, C, D noktaları verilmiştir. A, B, C, D. Ya şuradaki basınç fazladır arkadaşlar. Yani onu anladık. Şuradaki eh işte şuradaki yani anladık biz onu. Şuradaki en azdır değil mi? Basınç yukarı doğru çıktıkça azalır değil mi? Yazıyorum şöyle. Basınç azalır. Basınç. Hı. Program güzel de fareyle iyi yazamıyorum arkadaşlar. A B C D noktalarında bulunan özdeş barometrelerdeki civa seviyeleri ile ilgili. Hmm, barometre çizeyim hemen size bir tane. Değil mi? Şöyle. Değil mi? Şöyle civa. Ne kadar yukarı çıkarsa dışarıdaki basınç o kadar fazladır arkadaşlar. Şöyle durduruyorum. YouTube'dan bir, Google'dan bir tane barometre gösteriyorum size. Bakın bir, iki, üç. Evet, barometre bu. Şöyle dışarıdan hava bastırır. Buna kapiler tüp deniyor şuna. Hava bastırır. Civa yukarı çıkar. Eğer civaysa az çıkar. Suysa bayağı bir çıkar. Yağsa uf. Şuraya vurur, patlatır orayı. Neyse bakalım. Siliyorum bu barometreyi. Barometrenin seviyesi yani şu kapiler tüpteki seviyesi ne kadar yukarı çıkarsa o dışarıdaki basınç çoktur demek. O zaman arkadaşlar ee, deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça açık hava basıncı artacağından hayır azalır. Yanlış. Barometreye civadan daha az yoğunluklu bir sıvı konulduğunda A B C D noktalarında ölçülen açık hava basıncı değeri arkadaşlar arkadaşlar A B C D noktalarında ölçülen açık hava basınçları değerleri eşit olmaz. Yani bu barometrenin içine ne koyarsansa koy. Yani her yer buradaki basıncı buradaki değer neyse onu ölçecektir. Buradaki değer neyse onu ölçecektir arkadaşlar. Yani sen başka bir sıvı koyunca her taraftakini aynı mı gösterecek? Hayır, yanlış. Açık hava basıncının en yüksek değeri deniz seviyesinde ölçülür. Bundan dolayı barometrenin civa seviyesi A büyüktür, B büyüktür, C büyüktür, D. Yani buradaki çok yüksek olduğu için arkadaşlar A'daki basınç yüksek olduğu için çok yukarı çıkacaktır. B'deki şu aşağı, C'deki şu, D'deki de şudur değil mi arkadaşlar? O zaman cevap C şıkkı. Barometrelerin içindeki cam borunun kalınlığı arttıkça barometredeki civa seviyesi azalır. Arkadaşlar Şu kalınlık artarsa, yani sen bunu daha kalın yaparsan arkadaşlar değişmez. Değişmez. Bunun ne kadar yükseleceği neye bağlı? Dışarıdaki basınca bağlı bir. Sıvının yoğunluğuna bağlı iki. O kadar. Geçelim son soruya. Hava sıcaklığında çeşitli etkiler sonucu oluşan değişimler yüzeyde alçak basıncın veya yüksek basıncın oluşmasına neden olur. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç azalır ve alçak basınç alanı oluşur. Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar. Bu durumda ise havanın yeryüzüne yaptığı basınç artar ve yüksek basınç alanı oluşur. Aşağıda A ve B bölgelerinde havanın durumunu gösteren bir görsel verilmiştir. Soğuk, yani soğuk olduğu için burası nedir? Yüksek basınç. Değil mi? Burası alçak basınç. Tamam mı? Evet. E burada bir rüzgar oluşursa yüksek basınçtan alçak basınca şöyle olur değil mi? Yani şurada güzel bir kız olduğu zaman saçları şöyle bu tarafa doğru gelir. Evet. Buna göre A ve B bölgeleri ile aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Rüzgarın yönü A bölgesinden B bölgesinedir. A'dan B'yedir. Doğru. A bölgesinin yağış görülme ihtimali B bölgesine göre fazladır. A bölgesinin yağış evet B'ye göre fazladır. Doğru. A bölgesinde yükseltici hava hareketi görülürken B bölgesinde alçaltıcı hava hareketi. Burada alçalıcı arkadaşlar, burada yükselici. Yanlış. Yoğun hava alçalır. Sıcak hava az yoğundur, yükselir. Cevap C şıkkı arkadaşlar. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre yüksektir. Bir dakika arkadaşlar. E bu da yanlış. Bize yanlışı mı soruyor ya? Bir dakika. Sıkıntı var arkadaşlar burada ya. Bu da yanlış, o da yanlış. Değil mi? A bölgesi yüksek basınç. Burada alçalıcı hava. Burada yükselici hava. Oruçlu oruçlu benim mi kafam almıyor? İftara var şurada zaten. Bakayım kaç dakika? on dokuz otuz, yirmi dakika var. Arkadaşlar bu soru böyle kalsın. Yanlış da demek istemiyorum ama yorumlara yazın bakayım bunun cevabı ne ya? A bölgesinde yüksek yükseltici hava. Ya bu, burası soğuk, burası sıcak. Ben C derim buna ya. Ama D de derim. A bölgesinin sıcaklığı B bölgesine göre daha yüksektir. Yanlış. Bu da yanlış. Ben bu soruyu pas geçelim. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Gözümden, dikkatimden bir şey kaçtıysa arkadaşlar olur, insanlık hali. Videoyu yükleyeceğim ben.